Selamünaleyküm kardeşlerim. Yanlış giriş, yanlış giriş. Kestik kestik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Culyet'in hayatında en çok utandığı bir anıyı size göstereceğiz. Bu arada ben L P S Kardelen T V'ye yeni gelen bir minişim. Ben geleli birkaç gün oldu. İsmim Badem. Beni tanımanız için e, şu anda işte vesaire vesaire dedim. Anlarsınız. Ancak videonun amacı ben olduğum için devamını ben getireyim. Ama ya. Hadi canım hadi. Kapı o tarafta. Çıkarken kapıyı ört. <laughs> Arkadaşlar artık başlayabiliriz. Her zamanki gibi okuldayızdır. Aa, tövbe estağfurullah, ne oluyor? Geç kaldım sandım. <laughs> Merak etme, geç kalmadın. Ama şimdi zil çalar. beş saniye bir şey var. Zil çaldığına göre başkanlığımı yapabilirim. Konuşmayı bırakın ve önünüze dönün lütfen. Tahtaya yazarım ha size. İbrahim, Mehmet, kimi uyarıyorum ben acaba? Üf, tamam. Heh, şöyle. Yerine geçebilirsin tatlım. Evet çocuklar, ödevinizi, ödevlerinizi yaptığınızı düşünüyorum. Hiç sormayacağım. Ödevi anlamayan ve sorusu olan var mı? Normalde demem gereken şey, benim sorum var hocam. Ama dediğim şey, benim sorum var anne. Ben annen değilim evladım. Oha, ben böyle bir rezalet görmedim.
Hocaya anne dedi. Hocaya anne dedi.
Ee, kız çok utanmış.
Oha.
Umarım bu videoyu çok kişi izlemez. Umarım izler. Allah belanı. Aa!